Taraftayız.
Peki sağlık konusunda dünyanın neresindeyiz? Avrupa, Avrupa'nın neresindeyiz efendim?
Bir defa şöyle, e, bu çok geniş bir konu Ahmet Bey.
İkinci ligde miyiz, birinci ligde miyiz?
Burada halkın sağlık konusundaki bilinç tarafı çok zayıf. E, eğitimle başlayan, işte bu beslenme kültürüyle başlayan e, dediğimiz taraftan gelen yanlışlarımız var. Bilmediğimiz çok şey var. Biz e, hasta insanın bile nasıl beslenmesini gerektiğini bilmeyen bir topluma sahibiz maalesef. Şimdi kaldı ki sağlıklıyken nasıl besleneceğine zaten karar veremiyor. Türkiye'nin ekonomik şartları ortada. Ee, birçok faktör ortada. Ben birçok şehirden geceleri geçerken e, bu havadaki kömürün sebep olduğu gazlardan rahatsız oluyorum ve geçemiyorum. Ve buna birçok kişi de muhtemelen e, şahittir. Bu insanlar burada nasıl nefes alıyor diye düşünüyorum. Yani kendi kendini yiyen bir e, Türkiye görüyorum. Kendi kendini hasta eden bir Türkiye görüyorum. Yani benim e, köylü vatandaşım biraz daha fazla ürün elde edeceğim diye maalesef e, sebze ve meyveyle oynuyor. Bunun yapısıyla oynuyor. Bunun bedellerini tabii Türkiye çekiyor.
Evet efendim, yani az önce sağlık konusunda bizim halkımızın bilinçsiz olduğunu söylediniz. Hastaların beslenmesini bile bilmeyen bir toplumuz.
Evet.
Peki bu zaaftan mı bu piyasadaki bu şarlatanlar ortaya çıktı?
Şimdi bakınız, e, bu, bu, bu sadece bu sektörde değildir.
O zaafından mı milletin farkına vardı?
Yani ortada bir sorun vardır. Her zaman bu sorunun karşılığında da çözüm üreticiler zaten kendiliğinden e, ortaya çıkar.
Bu rantı elde etmek isteyenler.
Bunları, bu rant konusu var, evet. E, alternatif tedavi sektörü de rant ilk bakıldığında görülebilir. E, bunu suistimal edenler var. Yok değil.
Yani çünkü halkımızın çok hassas olduğu bir konu efendim.
Şimdi efendim şu var.
Sağlık.
E, böyle ise bunun ilgili kurumları var Türkiye'de. Duyarlı olmalı, araştırmalı. E, gelsinler, bana da gelsinler. Ben de incelesinler. Bakın ben gayet açık yüreklilikten Cumhurbaşkanı, Başbakanlık, sekiz rektörlük sayıyorum size. Bütün bunlara bildiri gönderdim. E, her türlü e, platformda ne yapabileceğimizi, tartışabileceğimizi söyledim. Bu tip çalışmaları, bütün bilgimi aktarmayı da teklif ettim. Çünkü bizim elimizde olmamalı. Bunlar bizim elimizde bir yere kadar yaşar. Bir yerde kalır. Ancak akademisyenlerin elinde, e, farmakolojilerin elinde gider bu. Büyür. Üniversitede bunu söyledim. Hastayı siz bulun. Siz getirin ya da ben size göndereyim. Benim e, uygulayacağım metotları uygulayalım. E, bu şekilde emin olalım. Ve o zamana kadar da bir şey konuşmayalım. Sonuçlara göre konuşalım. Teklifinde bulunan benim zaten.
Yani bu bir kuru iddia değil ki. Şimdi ben size kriter de dökebilirim. İşte bin vaka gelmiştir şu kadar. Hayır. Bu bir e, şey değildir. Bence bizi ölçü değildir.
Ölçü değil diyorsun.
Ölçü şudur. E, bu konuda hadi canım sen de diyen bir e, camiye çıkarsa ben ona şunu söylerim. O zaman üç vaka bulursunuz. Ben size üç ayda da neticeleriyle ilgili verileri ortaya koyarım. Bu tabii sadece beyin kanserini konuşuyoruz. Diğer kanser vakalarında da bu tip başarıları ortaya koymak mümkün.
Onlara da ilaç veriyor musunuz efendim?
Şimdi bakınız, tabii ilaç demeyelim bunlara. Doktorların tavsiye ettiği boyutlarda e, çalışma tabii, tabii destekleyici ürünler gönderiyoruz.
Bitkisel ürünler. Evet.
Ama şu var, kanser çok e, geniş yelpazesi olan bir hastalık. Yani yüzlerce tarafından konuşulabilir. Gerek organları açısından, gerek boyutları açısından, evreleri açısından, hücre tipi açısından, yaşı, cinsi gibilerden çok yelpazesi geniş bir hastalık. Şimdi sorunuz tek yönlü ama cevabı tek yönlü çıkamıyor. O yüzden kanserin bir çeşidinle ilgili bir soru gelirse ona bir cevap doğabiliyor. Hep anlatmaya çalıştığımız bizim yıllardan beri bu. Yani kanser tek tip bir hastalık değildir. Tek tip olarak tartışılamaz, tartışılmamalı. Ha, ancak bağışıklık sistemi dediğimiz sistem tek yönlü bir sistemdir. Bu da mutlak kanser hastalarının e, sahip olması gereken bir taraftır. Bunu tek yönlü konuşabiliriz. Burada önemli olan şey bağışıklık sistemidir. Yüksek oranda.
Evet. Evet Adnan Bey, diyorsunuz ki Türkiye bana üç tane hasta versin. Grade dört dedikleri beyin kanserinin en ağır vakalarını versinler.
Hı hı.
üç ay sonra gelsinler benden.
Bunu da, bunu da çok ciddi platformlarda ve noter huzurunda yapacağım.
Netice.
Yani her önüne gelen ya da bana böyle bir teklifte bulunan teklifini de değerlendirmem. Çok ciddi bir akademisyen boyutunda olur, üniversite boyutunda olur ve noter huzurunda yapacağım.
Evet. Hakikaten enteresan. Hakikaten enteresan. Ee, evet. Peki iyi ettiğiniz hastalarda hiç size gelenler var mı? Evet, yani gelip e, istişareye geçtiğiniz veya hala sürekli görüştüğünüz hastalarınız var mı?
Tabii ki var. Zaten bakın onlar sizi bırakmıyorlar. Ve onlarda da enteresan bir duygu vardır. Biraz esprili bir şey olacak ama e, Adnan Bey size bir şey olursa biz ne yapacağız derler. Ben de bol bol dua edin. Bu kadar sayıdaki insanın duasıyla herhalde bana da bir şey olmaz diye espri yaparım onlara. Yani bana bir şey olacak e, ve yarım kalacaklar endişesi taşır birçoğu. Böyle de bir psikoloji taşıyorlar maalesef. O yüzden işte e, bir kişiye bağlı kalmamalı bu çalışmalar. Bunları Türkiye'ye mal etmem lazım. İnşallah sizin sayenizde, benzeri programlar sayesinde veya bir şekilde.
İnşallah efendim.
Tabii ki Türkiye dışına bir takım bilgiler e, gitsin istemem.
Bunlar çok kolay elde edilebilen şeyler değil. Biz geçmişten bugüne çok şey kaybettik. Sahip olamadığımızdan kaybettik. Biz sahip olmayı öğrenmeliyiz.
Peki efendim.
Demek ki yapabilmişiz. Bakın. Artık bir kere yapabilmişsek bir kere daha yapabiliriz, bir kere daha yapabiliriz.
Evet. İsrail'den dediğiniz bir teklif var. İşte sık sık doktorlar beni arıyor. Amerika'dan arayanlar var. Avrupa'nın diğer ülkelerinden arayanlar var. Peki bu bilgilerinizi, biriktirdiğiniz bilgi ve tecrübelerinizi aktaracak mısınız onlara?
Kimlere? Hayır. En azından şimdilik hayır. Ben hala Türkiye ısrarcısıyım. Yani mutlaka Türkiye'de e, olması konusunda e, çabalarıma devam edeceğim. Bunu düşünmüyorum.